Herkese merhaba. Bu videoda lezzeti dillere destan Hatay'ın meşhur kaytaz böreği nasıl yapılır onu izleyeceksiniz. Harika bir ana yemek, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Tam da kıvamındaydı. Önce hamurumuzu yoğuracağız. Üstünü kapatıp beklemeye alacağız. Hamurumuz mayalanırken biz de o sırada içini hazırlayacağız. İçini de streçleyip buzdolabına atacağız. Daha sonra mayalanan hamuru yaparken hazırladığımız iç buzdolabında bekleyecek. En sonunda fırına vermeden önce içimizi alıp üzerine koyacağız. Karışımın buzdolabında beklemesi önemli. Bu arada videoya geçmeden söyleyeyim. Eğer videomu beğenirseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. 2 bardak ılık su kullanacağız. 2 su bardağı. Yalnız kaynar olmasın, dikkat edin. Kaynar olursa mayanızı öldürür. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ekleyeceğiz. Onun üzerine 2 tatlı kaşığı toz şeker. Toz şekeriniz çok iyi ise 1,5 da olabilir. Onun üzerine bir paket kuru maya ekleyip çırpacağız. Ben bir tepsi için 6 su bardağı un kullandım. Yalnız unu sakın birden eklemeyin çünkü yumuşak bir hamurunuzun olması gerekiyor. Sonra telafisi zor olur. Önce 3-4 bardak ekleyin. Yoğurdukça aldığı kadar eklersiniz. Dediğim gibi hamurumuzun yumuşak olması gerekiyor. Şu an 4,5 su bardağı un koydum. Biraz daha ekleyeceğim.
Hamurumuz yoğruldu. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur oluyor. Annem bunun için elekten saca varmıyor diyor böyle hamurlar için. Streçleyip kenara alacağız. Bu sırada içimizi hazırlıyoruz. Bir büyük boy soğan. Yalnız ben soğanı ovmadım. Eğer ovarsanız daha güzel olurmuş, onu fark ettim. Ha yine çok güzeldi ama biraz ovulsaymış muhteşem olurmuş. Küçük küçük doğrayın. Çünkü içimizi pişirmeyeceğiz. Fırında pişecek. Çok büyük olmasın. Ardından bir tane yeşil biber doğradım. İçi için. Bir tane de büyük boy domates. Domatesi de çok küçük küçük doğrayın. Domatesimi de soydum. Ardından yarım Türk kahvesi fincanı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı pul biber, bir tutam kimyon. Kimyonunuz az olsun çünkü baskın bir şey, tadını çok değiştirebilir. 1 tatlı kaşığı kadar da nar ekşisi koydum. 250 gram kıyma için. Bunu da streçleyip buzdolabında beklemeye alacağız. Bu arada 2-2,5 yemek kaşığı tereyağını da ocakta eritmemiz gerekiyor. Hamurumuz mayalandı. Havasını alıyorum çok sıkmadan. Bir büyük servis tabağına ya da tepsiye yarım çay kaşığı kadar sıvı yağ koyun. Hamurun içine yağ koymadığımız için çok yağlı görünmesi sizi rahatsız etmesin. Çünkü normalde poğaça hamurunun falan içinde çok fazla yağ oluyor. Bunda hiç olmadığı için bu görüntü sizi rahatsız etmesin. Yapacağımız hamurun büyüklüğüne göre bezeler oluşturalım. Elinizi yağlamayı unutmayın.
Oklava ya da merdane kullanmıyoruz. Hamuru elimizle açacağız. Tezgahı da biraz yağladım. Gördüğünüz gibi parlıyor. Yağlamazsanız yapışabilir. Elimle yavaş yavaş açıyorum. Şöyle ufak tefek yırtıklar olması sorun değil. Çünkü katlayacağız daha sonra. Üzerine bir tatlı kaşığı tereyağını, erittiğimiz tereyağını sürüyoruz. Kenarlardan içe doğru yavaş yavaş yaklaştırıyoruz. Sonra bunu rulo haline getireceğiz. En son kısmını da altına verelim. Gördüğünüz gibi böyle oluyor şekli. Buraları biraz hızlandırdım, sizi sıkmamak için. Gerçekten çok güzel oluyor. Ben akşam üzeri yapmıştım. Geceye kalmadı, hemen bitti. Ve evde 2 kişiyiz. Gerçekten çok güzeldi. Şimdi yavaş yavaş kenarlarını çok, çok şeklini bozmadan içlerini açıyoruz. Harcımızı koyacağız çünkü dolaptan alıp. Bu böreğin özelliği o hazırladığımız kıymalı harç suyunu hamura bırakıyor. O da muazzam lezzetli oluyor. Ya peynirli olsa bu kadar güzel olmazdı. Kıymaları da yerleştiriyorum. Ben ocaklı fırın kullanıyorum. 210 derece ısıda fanlı ayarda 45 dakika pişirdim. Öyle pişti yani.
250 gram kıyma bu içle tam yetiyor. Hiç kıyma, iç artmadı mesela kıymalı. Ne az geldi ne çok geldi. Çok güzel olmuştu. Fırına verdim. 45 dakika sonra bu hale alıyor. Şu içeride gördüğünüz kısım var ya, kenarları, kıymanın kenarları. O kadar lezzetli ki anlatamam. Ya hamuru mu daha güzel, harcı mı bilemedim. Fırından alınca altını terlememesi için telin üzerine diziyorum. Eğer kıymalı yemekleri seviyorsanız etli yemekleri gerçekten harika. Bir de benim yufka açmak için alanım yok mutfakta. O yüzden benim için de çok pratik oldu açıkçası. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer yorumunuz varsa aşağıya bırakabilirsiniz.